Bismillah diyelim. Allah muhafaza etsin. İnsan nefsinin esaretini, aklını ve iradesini kaptırdığı zaman nefs çok güçlenir. Öyle güçlenir ki insanın aklını, iradesini eline aldığı için beslenir. İbadetle beslenir. Hep beslenir. Sonra yaz der yazdırır. Söyle der söyletir. Konuş konuştur. Büyük konuşturur. Büyük lokma yedirir. Allah muhafaza etsin. Demek ki en güzel şey tasavvufta bir şeyi öğreneceksin ki düşmeyeceksin. Öğrenmezse insan belli bir zaman sonra düşer. Ben düşmem, ben şeyim. Yok öyle bir dünya. Allah muhafaza etsin. Zahirde helal haramı öğreneceksin. Ölene kadar. Ne kadar az olsa da okuyacaksın, öğreneceksin. Maneviyat da aynıdır. Maneviyat da tasavvuf öğreneceksin. Devamlı aç, aç, nasıl aç insan bedeni nasıl yemek düşünüyor devamlı. Akıllı sofi de hep öğrenme üzerine yaşayacak. Bıkmadan, üşenmeden. Çünkü düştükten sonra iş işten geçiyor. Mesele düşmemekte. Yani ne demek bu? Ya amelini kovalayacaksın, bir yandan da itikatleneceksin. İtikadın güzel olacak. O zaman hem amelin hem itikadın güzel olursa düşmezsin. Allah düşürmez. Ama otur, hidayet gelmiş, namaza başlamışsın. Hep aynı bir programda gidiyorsun. Kendini geliştirmiyorsun. Cahil cahillerle oturuyorsun. Oradan ne işittiysen din zannediyorsun. İşte böyle ne oluyor? Nefis güçleniyor. Nefis güçleniyor. Ne ilim talep ediyor, ne nasihat kovalıyor. Ne oluyor bu sefer? O nefis duyduğu, işittiği hadiste, ayette hepsine yorum yapıyor. Çünkü acil öğrenilmesi lazımlar öğrenilmiyor. Mürşide gidilip de paylaşılmıyor. Şimdi bayanlar da dinliyor. Şimdi bu mürşide gitme şeyini söylüyoruz. Bayanlar, siz Kur'an'a uyun. Yani tesettürünüze bürünün. Şöyle filmci milimci olmayın. Adam gibi namazınızı kılın. Adam gibi de eşlerinize kadınlık görevini yapın. Çocuklarınızı yetiştirmede size büyük yük, büyük yük düşüyor. Onları kovalayın. Dersiniz varsa dersinizi yapın. Bitti gitti. Sizin şehre gidip de bir şey yapmanıza gerek yok. Sizden Allah Celle Celaluhu çok şey istemiyor. Biz bizi konuşuyoruz. Erkeklere ben sesleniyorum. O yüzden de yani bunu da bilin. İffetinize sahip çıkın. Evinizde namazınızı kılın. Yatak odanızda ibadetinizi yapın. Anladınız mı? Tesettürünüz güzel olsun. Şeriatta kocanıza yardım olun. Yok o bu geliyor, bu geliyor, şu geliyor. Eve şeriatın ortamı sokturmayın kocalarınızı.
Kocanız kötüyse de sabredeceksiniz. Allah size ecir verecek. Yok kocanız da iyi bir mücadele ediyorsa, Allah rızası için yaşamaya kalkıyorsa siz bu şekilde ona yardımcı olursunuz. Ecrinizi alırsınız. Allah size çok yük yüklemedi. Yani böyle dervişlik kovalama falan bu şeylere, tuzaklara girmeyin. Girmeyin, girmeyin. O işlere girmeyin. Tamam mı? Bunu da size not olarak söylüyorum. Şimdi gelelim bizimkilere. Yani çocuklar Allah için uyanık olmak zorundayız. Uyanıklık ancak nasihat alıp nasihatı uyarak olunur. Öteki türlü sanarak olunmuyor. Gördünüz bunu değil mi? Aldanırsınız. Çıkamazsınız o çukurdan. O yüzden ne bir şeyin başını bileceksin. İnsan iyi niyetli olur, düşer, onu zaten Allah kaldırır hemen. Ama insan hep cahil kalırsa olmaz. Olmaz. Nefs bak nasıl besleniyor, gördün mü? Oradan bir şey duyuyor, buradan bir şey duyuyor. Bakın dikkat edin nasıl cahilleştiğinizi anlatıyoruz. Ondan bir şey duyuyor, bundan bir şey duyuyor. Şundan bir şey duyuyor. Bunlar kelime olarak zihne giriyor mu? Giriyor. Ama bunun altyapısı yok ya zihnin. Bozuk ya. Sonradan hidayete geldi ya. Yani alimde değil ya. Ne oluyor bu sefer? Anlama kapasitesi var. İşte bu bozuk bir anlama mekanizması bu gelenlere yorum yapıyor. O artık kalbe bozuk olarak iniyor. Hadis tamam geldi işittin, ayeti geldi işittin ama sen hakikatini bilmediğin için sen onlara yorum yaptın, zihne gelen kalbe bozuk indi. Bu böyle böyle çoğalıyor, nefis çok güçleniyor. Şeytan da zaten kurnaz işini yapıyor. Sen zaten delalete meyillenmişsin. O çukura seni çektiği anda nefsin firavun gibi oluyor. Çok bilmiş oluyor. O yüzden bazen esfelinlere rastlarız, ne yaparlar? Boynunu bükeceğine, anladım, savaşıyor, mücadele bir şey anlatmaya çalışıyor, yırtınıyor. Hani durduramıyorsun. Niye? Çünkü niye? Zihni ve iradesi nefsin esiri. Yani o bilerek yapmıyor. Artık öyle bir insan olmuş ki ne deniyorsa onu yazıyor. Ne deniyorsa hani o yazarken okuyamıyor bilen. Yazdıklarını farkında bilen değil. Uyuşturucu içmiş gibi. Esfelin öyledir. Allah muhafaza etsin. Bunlar hakikattir ya. Gücenen kim olur ki? Kim gücenebilir? Gücenenler esfelindir. Kafası basmayanlar emmaredir. Tehlikeye düşmeyin. İlk tövbemizi hatırlayalım. Ya Rabbi pişmanlık değil mi? Yani bu tarikat tövbesi, bir de normal tövbe de ettik biz. Hidayet geldiği gün ne oldu? İçimizde bir tövbe oldu. Rabbil Alemin hissettik. Pişmanlıklar yaşadık. Ve onları kaybettik. O zaman ne oldu? Kendini kınayan, lavameden neye düştüm?
Bir düşünün bakalım. Onları kaybettiğim gün emmareye düştüm. Azarsam da esfele düştüm. Ne oldu? Emin oldum. İşte ne oldu artık? Senin şuurun senin değil ki. Nefsinin. Sana yaz diyor, yazıyorsun. Ne yazdığının farkında değilsin. Karşıda sana anlatan adamı dinlemiyorsun bile. Dinleyemiyorsun. Neden? Felçlisin. Kitlemiş seni. Geçmiş olsun diyoruz biz de o yüzden. Geçmiş olsun esfelinlere.